Milyonlarca yıl önce ortaya çıkan sürüngenlerin günümüze kadar gelen en ikonik üyelerinden birisi de yılanlardır. Bu yılanlar arasında en korkutucu olanı ise anakonda ve pitonların uzak akrabası şüphesiz Titanoboa adı verilen bu sürüngendir. Şimdiye kadar yaşamış en büyük yılan olan Titanoboa 14-15 metreye kadar uzayabiliyor, yaklaşık olarak 1200 kilogram ağırlığa ve 1 metre genişliğe ulaşabiliyordu. Bu yılan tüm bir timsahı yutabildiği gibi vücudunun çapı itibariyle yuttuğu timsah dışarıdan fark bile edilemeyebilirdi. 58-60 milyon yıl önce yaşadığı düşünülen Titanoboa dünyanın gelmiş geçmiş en büyük yılanıdır. Bu durum onlara olan ilgiyi en yüksek seviyelerde tutmuş, 2009 yılında keşfedildikleri tarihten bu yana birçok film ve belgesele konu olmuşlardır. Dünyada hala balta girmemiş birçok tropikal orman olmasından dolayı onların hala yaşadığına dair birçok komplo teorisi ortaya atılmıştır. Peki Titanoboa günümüzde hala yaşamını sürdürüyor olabilir mi? İşte bu ikonik canlıların neden ve nasıl yok olduğunu inceleyip onlar hakkında ortaya atılan komplo teorilerinin neden asılsız olduğuna bakıyoruz. 2009 yılına kadar dünyada yaşayan en büyük yılan olduğu düşünülen 9,5 metreye kadar uzayabilen Gigantophis garstini'ydi. 2009 yılında Kolombiya La Guajira'daki Cerrejón kömür madeninde yapılan bir keşif gezisi sırasında bulunan fosiller akademi dünyasını hayrete düşürmüştü. Çünkü bulunan bu fosillerle ilgili yapılan araştırmalar sonucunda yeni bir tür olarak Titanoboa cerrejonensis'i keşfettiklerini anlamışlardı. Keşfi gerçekleştiren Smithsonian Tropikal Araştırmalar Merkezi bilim insanlarından Dr. Carlos Jaramillo, 14 metrelik bir boğa yılanı keşfedeceğim ölsem aklıma gelmezdi. Bugün dünyanın en büyük yılanı keşfettiğimiz tarih öncesi yılanın yarı boyunda demiştir. Titanoboa dev gibi boğa, Cerrejonensis ise fosillerin bulunduğu Cerrejón kömür madeni Cerrejón formasyonunu temsil etmektedir.
Yüksek sıcaklıklarda, tropikal yağmur ormanlarında ve vakitlerinin çoğunu nehirlerde geçiren bu sürüngenler devasa cüsselerine rağmen uzman bir kamuflaj ustasıydılar. Esnek, geriye doğru hizalanmış dişleri ve 28 kilogram bölü santimetre kare sıkma kuvvetiyle avlarını etkisiz hale getirerek kolayca yutabiliyorlardı. Sıkma basıncı daha anlaşılır bir ifadeyle üst üste hizalanmış 3 adet Eyfel Kulesi'nin üzerinize dik olarak yıkılmasıyla eşdeğerdir. Titanoboa'nın neyle beslendiği konusunda kesin bir bilgi olmasa da büyük olasılıkla sürüngenler, balıklar ve hatta büyük memeliler gibi hayvanları avladıkları düşünülmektedir. Sahip olduğu bu ölümcül silahlar ve özellikler Titanoboaları dönemin devasa yağmur ormanlarının rakipsiz kralı yapıyordu. Günümüzde karaların yaklaşık %6'sı yağmur ormanları tarafından oluşmaktadır. Geçtiğimiz son 60 yılda yaratılan büyük tahribatlara rağmen yağmur ormanları hala biyolojik çeşitlilikte dünyada çok önemli bir yere sahiptir. Günümüz yağmur ormanlarının hala tam olarak keşfedilememiş birçok noktasının olması ise bazı komplo teorilerinin ortaya çıkmasına sebep olmaktadır. Bunlardan birisi de hala yağmur ormanlarının keşfedilememiş bölgelerinde varlığını hala sürdürebiliyor olabileceği varsayımıdır. Fakat yapılan birçok araştırma günümüz koşullarında Titanoboa gibi bir canlının içinde bulunduğumuz zaman dilimindeki hava sıcaklıklarından çok daha yüksek sıcaklıklara uyum sağlamış bir canlı olduğunu ve geç Paleosen dönemi sonlarında yaşanan iklim soğumasıyla beraber canlıların boyutları küçülmüş, av yelpazesindeki daralma sonucu nesilleri tükenmiştir. Titanoboa, paleontologlar için heyecan verici bir keşif olmuş ve bu devasa yılanın yaşadığı dönemin doğal yaşamı hakkında da daha fazla bilgi edinmemizi sağlamıştır. Titanoboa'yı daha iyi anlayabilmek için gelin günümüzde ona en çok benzerlik gösteren anakondayı yakından inceleyelim. Tropikal yağmur ormanlarında yaşayan anakondalar dünyanın en büyük ve en ağır yılanı olması ile bilinir. Resmi verilere göre ölçülen en uzun anakonda 6 metre uzunluğunda ve 210 kilogram ağırlığındadır. İnceleyeceğimiz bazı çekimlerde ise inanılmaz boyutlara ulaşabildikleri net bir şekilde görülebiliyor.
2014 yılında doğa koruyucusu, yazar ve televizyon sunucusu Paul Rosolie bir kanal için Eaten Alive isimli bir belgesel çekmiştir. Ekibiyle birlikte Peru'daki yağmur ormanlarından çekim yapabilecekleri bir alan seçmiş, üzerinde ekip arkadaşlarıyla anlık iletişim de kurabileceği kurşun geçirmez kıyafetini giymiş ve bir anakonda ile çekim yapmaya başlamışlardır. Paul, anakondayı kışkırtarak kendisine saldırmasını sağlıyor ve yılan Paul'a etrafına dolanarak sıkmaya başlıyor. Dev anakonda vücuduna dolanırken ekibine o an neler hissettiğini ve kendisinde bir sorun olup olmadığını an be an iletiyordu. Bir süre sonra yılanın vücudu üzerindeki baskıyı artırarak daha fazla sıkması sonucu Paul önce ekibine kollarının fazla sıkıştığını fakat o an için hayati bir tehlikesinin olmadığını ve herhangi bir müdahale istemediğini belirtiyordu. Yılanın tepkisini ölçmek için omuzlarını ve bacaklarını hareket ettirmeye çalışan Paul'u yılan iyice sıkmaya başlıyordu. Oluşan aşırı basınçtan dolayı hiçbir şekilde hareket edemez hale geldiğini, üzerindeki ağırlığın çok yüksek olduğunu aktarıyordu. Yılan tarafından nasıl bir pozisyonda boğulmaya çalışıldığını artık anlayamadığını, yer, yön ve zaman algısının tamamen ortadan kalktığını, üzerinde korumanın olmadığı bir durumda saniyeler içinde ölmüş olacağını söylüyordu. Daha önce hiçbir şekilde denenmemiş olan bu deney sırasında Paul ile sürekli iletişimde olan ekibi, korumasının üzerinde yer alan vericiler aracılığıyla bilgisayarlarına aktarılan tüm verileri dikkatle inceliyor ve mevcut durum hakkında anlık analizler yapıyorlardı.
Paul her hareket etmeye çalıştığında yılan tarafından daha fazla sıkıldığını ve her ne kadar yılanlar konusunda bir uzman olsa da böylesine bir gücü asla tahmin etmediğini belirtiyordu. Ekibinin devam etmemesi yönündeki tüm uyarılarına rağmen Paul öylesine bir deneyi gerçekleştirme fırsatının her zaman yakalanamayacağını biliyor ve sonuna kadar neler yaşanacağını tecrübe etmek istiyordu. Belirli aralıklarla tamamen sabit kalmaya çalışıyor ve bir süre sonra ayaklarını hızlıca hareket ettirmeye çalışıyordu. Bu durum yılanı iyice kışkırtıyor ve onu daha sıkı sarmasına sebep oluyordu. Yaklaşık 1-2 dakika boyunca bu sekansa devam eden Paul artık kendi sınırlarını fazlasıyla zorlamaya başladığını fark ediyordu. Ekibi Paul'e kan basıncının ciddi bir şekilde düştüğünü, kalp atışlarının yavaşlamaya başladığını aktarıyordu. Kısa bir süre içinde ekibine müdahale etmelerini, kendini hiç iyi hissetmediğini, nefes alışverişinin ise düzensizleştiğini ve aşırı paniklediğini belirtmiş, bu durum üzerine ekibi ise anında yılana zarar vermeden müdahale etmişlerdir. Doğrusunu belirtmek gerekirse Paul'ün belgeselin ismi olarak kullandığı canlı yenme yani anakonda tarafından yutulma olayı asla gerçekleşmemiş, ancak bu deney sayesinde yılanın avını yutmadan önceki ölüm ritüeli canlı olarak bilimsel veriler ışığında ölçümlenebilmiştir. Dünyanın en ikonik canlılarından birini inceleyerek günümüzdeki uzak akrabasına dair karşılaşmaları ve ne tür özelliklere sahip olduklarını derinlemesine inceledik. Onların hangi doğal yaşam alanlarında hangi özellikleriyle hayatta kalmaya çalıştıklarını anlamaya çalıştık. Bunun gibi videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yeni inceleme önerilerinde bulunmak için yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki inceleme videomuzda görüşmek üzere.